Selamünaleyküm değerli izleyicilerimiz, Türkistan Haber Bültenimize hoş geldiniz. Ben Mehmet Ali. Bültenimizde Doğu Türkistan ve dünya gündemindeki önemli başlıkları işleyeceğiz. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun.
Çin Demokrasisi adında beyaz kitap yayınlandı. Çin Devlet Konseyi Propaganda Ofisi geçtiğimiz günlerde Çin Demokrasisi adı altında beyaz kapaklı kitap yayınladı. Beyaz kitabı Pekin'de düzenlenen özel basın toplantısında duyuran Çin işgal hükümeti, Doğu Türkistan'daki tüm suçlarını inkar etmekle birlikte dünyanın gözü önünde Çin'in demokrasi alanında en iyisi olduğunu iddia etti. B B C'nin konuyla ilgili haberinde Beyaz Kitap'ta Çin'in geliştirmekte olduğu şeyin sözde tam teşekküllü halk demokrasisi olduğu, Çin'in siyasi ve sosyal yaşamının tüm yönleriyle halkın iradesini yansıttığı ve halkın sesini dinlediği yalanını, seçimlerde halka yönelik baskılar kurduğu, seçim sonrası halkla ilgilenmeyen demokrasinin gerçek demokrasi olmadığı şeklinde yorumlanıyor. İşgalci Çinli yetkililer düzenlediği basın toplantısında A B D iç demokratik yönetiminde Çin'i eleştirdi denilerek kendilerinin bölgede izlediği terör politikalarının meşru olduğunu savundu. Xi Jinping iki bin on dokuz yılında Çin tarzı demokrasiyi sözde tam teşekküllü halk demokrasisi kavramını ortaya koyarak bu yolla Çin tarzı demokrasiyi tanımlamayı amaçlamıştı. Bir zamanlar uluslararası toplum Çin'in bu tutumuna boş sloganlar olarak eleştirmişti. Bu yıl Şubat ayında gazetecilerin sorularına yanıt olarak A B D Başkanı Joe Biden, Xi Jinping'e çok akıllı ve çok güçlü tanımı yaparken Xi Jinping'in kanında demokrasiden eser yok açıklamasında bulunmuştu. Çin bu kez Çin Demokrasisi adı altında sözde beyaz kapaklı kitap yayınlayarak Başkan Biden tarafından düzenlenen ve Çin'in davet edilmediği önümüzdeki hafta yapılacak olan Demokratlar Zirvesi'yle rekabet etmeye amaçlıyor. Çin bir önce yayınladığı benzeri beyaz kapaklı kitaplarında açlığın ve esenliğin en önemli insan hakları olduğunu iddia ederek sözde insan haklarını savunan bir ülke olarak gözükmeye çalışmıştı. A B D Çin'e karşı yaptırımları açıkladı. A B D Hazine Bakanlığı bir dizi yaptırım yayınlayarak bu yaptırımların Biden hükümeti tarafından gelecek hafta düzenlenecek olan demokrasi zirvesinde ele alacağını açıkladı.
A B D Hazine Bakanlığı Sözcüsü üç Aralık'ta yaptığı açıklamada A B D Hazine Bakanlığı'nın önümüzdeki hafta yapılacak Demokratlar Zirvesi'nde bir dizi yaptırım uygulamayı planladığı bildirdi. Yaptırımların yolsuzluğa, ciddi insan hakları ihlallerine ve demokrasinin yok edilmesine karışan bireyler olduğu belirtildi. Fakat cezalandırılacak ülke, kişiler ve kurumlar hakkında henüz ayrıntılı bilgi verilmedi. Ayrıca A B D Hazine Bakanlığı'nın açıklamasında A B D hükümetinin emlak piyasasını yolsuzluk yaratmak ve A B D şirketlerinin ağlarına sızmaya yardım ve yataklık yapan yetkililer için caydırıcı bazı tekliflerin masada olacağı sinyali veriliyor. Açıklamada yine Maliye Bakanlığı'nın dünya çapında demokratik ve antidemokratik faaliyetlerde bulunan yolsuzluk, baskı ve organize insan hakları ihlallerine karışan kişileri tespit etmek için kapsamlı soruşturma başlatılacağı belirtildi. A B D Başkanı Joe Biden önderliğinde gerçekleştirilecek demokrasi zirvesi dokuz ve on Aralık'ta yapılacak. Toplantıya Çin, Rusya ve benzeri dikta rejimler davet edilmedi. Ayrıca Tayvan'ın bu zirveye katılacak olması dikkat çekiyor. Nike, Patagonia ve C V A'ya dava açıldı. Fransa'da uluslararası üne sahip markalardan Zara gibi şirketlere zorla çalıştırma nedeniyle dava açılırken Nike, Patagonia ve C V A gibi şirketler de Hollanda'da dava edildi. Güney Çin Sabah gazetesinin haberine göre Hollandalı bir insan hakları kuruluşu ünlü Nike, Patagonia ve C A şirketlerine Uygurları köle işçi olarak zorla çalıştıran Çinli tedarikçilerden faydalandığını ve böylece Hollanda yasalarını ihlal etmekle suçladığını bildirdi. Bu Avrupa, Fransa ve Almanya'dan sonra Uygurların zorla çalıştırılmasıyla bağlantılı olarak yargıya taşınan üçüncü davadır. Bu dava yakın zamanda Birleşik Krallık'taki Hallam Suffolk Üniversitesi'ndeki Uluslararası Adalet Merkezi'nin raporunda Çin'in Güneydoğu Asya'daki bazı ülkelerde Doğu Türkistan pamuğunu kullandığı ve Uygurları çalıştırarak uluslararası markalara mal tedarik etmeye devam ettiği ortaya çıkmıştı. Raporda Çin'in çeşitli yollarla yüz ondan fazla küresel markaya Doğu Türkistan pamuğu sattığı ve kökenini gizlediği vurgulanıyor. Güney Çin Sabah gazetesine göre Hollandalı bir sivil toplum kuruluşu Avrupa Anayasa ve İnsan Hakları Merkezi bu hafta Hollanda Mahkemesi'nde bahse konu üç şirkete resmi dava başvurusu yaptı. Avrupa Anayasa ve İnsan Hakları Merkezi bu ticari markaları insanlığa karşı suç oluşturan Uygur zorla çalıştırmaya karıştığı için suç ortaklığıyla suçluyor.
A B D ve Avrupa Çin konusunda daha çok birleşiyor. A B D Dışişleri Bakan Yardımcısı Wendy Sherman, A B D ve Avrupa'nın Çin konusundaki tutumlarında giderek daha fazla birleştiğini söyledi. Reuters'ın haberine göre A B D Dışişleri Bakan Yardımcısı Wendy Sherman'ın geçen Cuma günü A B D Dışişleri Bakanlarıyla yaptığı görüşmede A B D ve Avrupa'nın Çin konusundaki tutumunun giderek daha tutarlı ve ortak hale geldiğini ifade etti. Bakan Yardımcısı Sherman bu sözleri Brookings Enstitüsü ve Avrupa İşlerinden sorumlu Devlet Bakanı Stefan Sannon'un ev sahipliğinde düzenlenen bir video konferansta sarf etti. Stefan Sannon konferansta ayrıca Avrupa Birliği'nin Çin'in önemini kabul ettiğini, ancak Çin'in eylemlerinin kurallara aykırı olduğunu ve uymaması durumunda Avrupa Birliği'nin geride kalmayacağını ve Çin'in Avrupa Birliği üyesi Litvanya'ya karşı eylemlerinin endişe verici ve kabul edilemez olduğunu belirtti.
Sevgili izleyenler, bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun.